Herkese yeni bir günden merhaba. Bu sabah çok erken başladı bizim için. Togo geldi. Bugün bizde olacak. Benim de karşıda bir lansmana katılmam lazım. Birlikte Atelier Rebul'un lansmanına gidip yeni kokularını tanıyacağız. Aynı zamanda bir kokteyl yapacağız. Atelier Rebul çok sevdiğim ve evimde çok fazla kullandığım bir marka. Ayrıca sanırım burada çekemedim ama ben bebek haberini sosyal medyaya verdikten sonra bana ertesi gün Bereket serisinden çok güzel bir ev serisi gönderdiler sağ olsunlar. Ve benim en sevdiğim, en uğurlu bulduğum kokudur. Hatta size Sephora lansmanı hediyelerini açarken gösterememiştim, hatırlıyor musunuz? Bunu yaptırmıştım o gün lansmanda ve doktordan önemli haberler bekliyorduk. Hani böyle işte gen testinin sonucunu falan. Hem böyle işte insanlara söylüyordum gördükçe çünkü hani karnım vardı falan ama hem de biraz böyle içim pırpırdı. Ee, o gün böyle kendime totem yapmıştım. Ve bunun da Bereket serisinden olması güzel bir tesadüf. O yüzden e, Atelier Rebul böyle bende yeri ayrı olan markalardan biri. Daha sonra bugün Zeynep ablanın doğum günü. Ona <laughs> sushi sözümüz vardı doğurduktan sonra hastanede. Sonra dedik ki hani zaten haftaya doğum günü evde yaparız sushi partisini. Tahmin edin bütün bu ekip içerisinden kim sushi yemeyecek? <laughs> Ben noodle yiyeceğim tabii ki. Bana da bir sushi sözleri var hastanede. İnşallah Haziran ayında <laughs> gerçekleştireceğiz. Onun dışında bir yandan sürekli duvar kağıtçılarla mesajlaşıyorum. Çünkü bebeğin odasına başladık yavaştan. Bununla ilgili başka bir gün size bir şeyler göstereceğim ve anlatacağım. Vloglarda da mutlaka süreci yer vereceğim. Hazırlandım. Çok az bir şeyler atıştırıp çıkacağım. Parfüm serisini çektim. Kameramda şu an seksen farklı ışık yanıyor ve bayağı bir problem var. Niye bilmiyorum. Ama dört tane yeni parfüm serisi çektim. Yani zor oldu ama hallettik şu anda. Ee, o yüzden galiba kameramı yanıma almayacağım.
Dün de sizlerle paylaştığım bir H and M alışverişi videom vardı. Orada bu elbiseyi giyiyorum. Ama dünyanın en rahat, yani hamilesiniz veya değilsiniz, en rahat, en güzel elbiselerinden biri. Yere kadar upuzun siyah vücudunu sarıyor ve yumuşacık. Yine bunun kodunu buraya da aşağı bırakırım.
<laughs> Selam.
Hello. Öykü ile beraberiz bugün Atelier Rebul'un lansmanında. Öykü ile biz birlikte Arkon'da çalışıyorduk bundan yıl önce.
Üç yıl önce. <laughs>
Aynen. Şu an tekrar buluşmak çok keyifli oldu. Biraz kokulardan sohbet ettik. Biraz parfüm serisinden konuştuk. Bakalım birlikte.
Evet. Ecem'in yorumlarını merakla bekliyoruz.
Aynen, güzel. Bunu, bunu yorumlayacağım. Parfüm serisine gelecek Atelier Rebul'un yeni kokusu.
Hello, size köprü yolundan sesleniyorum. Çok keyifli bir lansmandı. Bayağı bir şey çekmeye çalıştım. Kameramın şarjı bitti sabah parfüm serisi de çektiğim için evde. Ee, ama telefondan falan bir şeyler çektim bence. Çok güzeldi. Böyle uzun lansmanları seviyorum. Bazen günler oluyor. on dakika bir yere gidiyorsun, on beş dakika bir yere gidiyorsun falan. Hani biraz ambale oluyorsun. Burada hem ekiple daha uzun uzun konuşuyoruz, hem özlediğim, böyle sevdiğim bazı insanlarla denk geliyoruz. Onlarla keyifli vakit geçiriyoruz. Hem ürünü daha iyi tanıyoruz. Asıl gitme amacımız olan. Ay. Allah. Ne kadar güzel bir kutu. Mame. Kokuyu çok yüksek ihtimalle yapmışımdır şu anda ve yayındadır. yüzde doksan dokuz nokta dokuz. Buraya bırakacağım. Ee, TikTok'ta ve Instagram'da. Şimdi parfüm serisini evde hep böyle e, bak gene benim cümlelerin oradan oraya gidişi. Kokuyu anlattım. Burada paylaşacağım. Önce bu cümleyi bir bitireyim. <laughs> Ee, şey, parfüm serisini hep evde aynı yerde çekince bazen birbirini çok tekrarlıyor. Yani aslında tabii ki her koku ve anlattığım şeyler farklı ama görsel olarak bende çok tekrarlamış oluyor. Ben de hazır oradayken e, parfüm serisini arkadan seslendirebileceğim görseller çektim. Ve oradaki görsellerle anlatmaya karar verdim. O yüzden e, bu kokuya özel bir reel yayınlamışımdır diye düşünüyorum. Bugün bambaşka bir yerden, bambaşka bir tanışıklığımın olduğu bir insanla bambaşka bir noktada bambaşka şeyler konuşuyordum. Ee, ve çok hoşuma gitti aslında, yani böyle bazen şey olabiliyor, yani bazı zamanları zaman kaybı da değil de hani bu yani bu dönemde hayatımda olmasaydı, hani şöyle olsaydı böyle olsaydı olurdu falan diye gördüğüm dönemleri vardı hayatımın. Özellikle bence en büyüklerinden biri buydu. Ama şunu da gördüm, diğerleri için de, diğer o dönemler için de beni çok yanılttı. Çünkü bana çok farklı şeyler kattığı zaman içerisinde ortaya çıktı iyi anlamda. İyi ki o dönemlerden geçilmiş, iyi ki bu güzel şeyler paylaşılmış. Hani hiçbir şey aslında gerçekten yaşadığımız hiçbir şey, konuştuğumuz hiç kimse boşa değil yani. İyi de kötü de bu arada kesinlikle hani. O da bize çok şey katıyor, öbürü de bize çok şey katıyor. İkisine de bazen hani şey olabiliyorsun, öf, yani ne oldu şimdi, ne gereksizdi falan. Özellikle benim gibi hani böyle <laughs> şey yırtıcı bir insan değilseniz böyle bu da şimdi ne manasız bir şeydi, dönemdi falan, işti ya da insandı falan gibi böyle şeyler düşünüp Kafanızda atabiliyorsunuz ama sonra böyle bir gün bir yerde karşınıza bir şey çıkıyor, diyorsunuz ki evet ya, iyi ki aslında bu olmuş da ben de hani iyi veya kötü anlamda yine söylüyorum. Bunu görmüşüm. Çok iyi olmuş falan diye böyle. O yüzden bugün bana bu, bu açıdan çok güzel hissettiren bir e, sohbetti. Şunu da açalım. Çok tatlı değil mi? Ben çok trafikte sıkılınca açtım baktım, yalan yok. Cocktail Mix ile aşkın kokteylin tadını çıkartın. Ben bunu tabii ki ve tabii ki bir akşam, çok yakında bir akşam olabilir, çok sık yaşanıyor bu. Bizim evde toplanıldığı ve böyle bir şeyler içildiği bir akşam kendime mocktail olarak saklayacağım. Dolaba koyacağım şimdi. Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Benim için ne kadar değerli olduğunu bilemezsiniz şu anda bunu. Ve Amoureuse parfümünü eklemişler. Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Herkese yeni bir günden merhaba. Bugün tam olarak saçım bu. Geçen e, TikTok'ta bir saç analizi gördüm. Saç atma analizi daha doğrusu. O kadar doğru ki. Hani ben normalde çok planlı, programlı bir insanım. Dağınık şey olmam ama bazı günler böyle birkaç haftada bir.
Dört yüz metre sonra rampaya doğru sağa dönün.
Eğer saçım buysa <laughs> gerçekten dağınık bir günümdeyimdir ve spontaneyimdir ama keyfim yerindedir. Yani kötü anlamda dağınık değildir. Bugün de o günlerden biri. Sabah uyandım, siparişleri hazırladım cuma bugün. Öyle olunca sanırım biraz böyle işte günün geri kalanında yetişmem gereken bir şey varsa biraz dağılıyorum <laughs> bu şekilde. Vize randevuma yetişmem gerekiyordu. Ta böyle Ağustos'tan falan planladığımız Nisan'ın başında bir Londra seyahatimiz var. Ben Londra'ya sanırım iki bin on sekiz veya iki bin on dokuzdan beri gitmedim. Çok özledim o yüzden ve böyle şey, hani benim için her zaman gidecek şehirlerden biri. Hani hiç aman bilmem kaç kere gittim bir daha gitmeyeyim diyeceğim bir yer değil. Aynı zamanda en yakın arkadaşlarımdan biri Aslı, orada yaşıyor birkaç senedir. Zaten onlarda kalacağız. Biraz bebek alışverişi yaparız dedik. Biraz onlarla takılırız dedik. Yani tabii Ağustos'ta aldığımızda böyle dememiştik. Ama Ağustos'ta alırken böyle şey olmuştum hani düşündüğüm için o sırada bebek. Yani hani bu bilet Yanar mı, ne olur falan. Yani böyle bir kafamda hesaplamalar yapmıştım yani. Çok şükür şimdilik yanmıyor vizem de çıkarsa. Beklemedeyiz. Bunun üzerine bir de pasaportumu geri çekmem gerekecek muhtemelen çünkü yirmisi Milano'ya gidiyoruz. Henüz basılmamış olursa ki çok yüksek ihtimal bu vizem. E, pasaportumu geri çekeceğim. Yani biraz böyle şey, vize işleri ve uğraşları sevmediğim ama olduğu için çok mutlu olduğum <laughs> uğraşlar. Neyse, hava çok güzel ve e, böyle Ronnie'yi evde bıraktım. Biraz onun vicdan azabını yaşıyorum ama bence bir üç dört saat daha kalabilir gibi. Hazır çok fazla işim yokken böyle geçtiğimiz günler çok içerik stokladım. Önümüzdeki günlere hiçbir şey yapmasam postlayacağım bir sürü şey var. Bir işte annemi aradım, kuzenim Deniz'i aradım falan dedim şöyle bir caddede takılalım gündüz. Trafik yok hiçbir yerde şu an. Keyfim yerinde. Hava güneşli. Allah'ım çok güzel şu anda. Öyle chill bir gün yapacağız yani. Biraz mağaza gideriz, gezeriz, kahve içeriz. Önce bir babaanneme uğrayacağım bir yarım saat. Oraya gidiyorum şimdi. Sonra caddede annemle Deniz'le buluşup takılacağız. Nasıl göründüğümü bile farkında değilim şu anda. Bugünden hiç böyle bir beklentim yoktu. Sıfır. Yani tamamen işte annemle buluşuruz, Deniz'le buluşuruz, gezeriz, tozarız falandı. Öyle de oldu ama <laughs> hep böyle bir aradığımız bir şeyleri bulduk. Çok az bebek, ağırlıklı anne alışverişi göstereceğim şimdi size. <laughs> Bebekten başlayalım. Bunu annem zaten geçen gün almış. Çok tatlı. Marks and Spencer'da bulmuş. Bir tane böyle e, bu renklerde bir yastık yaptırıyorum şu anda. Instagram'da görmüştüm. Ona uyumlu diye. İkinci bebeği açıyorum ve anneye ve sizinle daha çok ilgilenebileceğiniz şeylere geçiyorum. Ay yok, bir tane daha bebek var. Şunları aldım. Bunlar dünya tatlısı değil mi ya? Ben bu böyle yani biri beni durdursun gerçekten. Şu bibslerden aldım. Emzik ama make it fashion. Renkleri çok güzel bunların, çok hoşuma gidiyor. Bir de onun şu saklama kaplarından aldım. Şimdi bir de dün gelen bir paketimi göstereceğim size. Ya delireceğim yani gerçekten. Ve şu an e, Instagram'ımı görmeniz lazım. İki story'den biri. Hani öyle normalde üç dört story'de bir reklam çıkıyor ya. Bana şu an iki story'de bir bebek kıyafeti ve böyle ürünleri reklamı çıkıyor. Bunu da e, önceki sabah yedi buçukta Serdar gözünü açtığında böyle yatakta yanında elimde kredi kartı <laughs> almaya çalışıyordum. Atölye Babbo olması lazım. E, ya da Babbi. Aşağı bunu linkleyeceğim. Bu arada bunları Instagram'da da linkliyorum.
Bulduklarım oradan. Çakra'ya her girdiğimde <laughs> mutlaka ve mutlaka bir şey alıp çıkıyorum. O hiç şaşmıyor yani. Şöyle bir body aldım yine. Şimdi bana gelelim artık biraz. Sonra da dekorasyona geçeceğiz. Böyle bir süredir şey arıyorduk, hani evde rahat giyeceğim, hem hamileliğimin sonlarında da rahat giyeceğim, hem de doğum yaptığımda da. Intimissimi'nin altını, altını Erenköy, üstünü e, Suadiye <laughs> mağazasında yakalayarak şöyle indirimden şöyle bir takımını aldık. Ne kumaş diyorlar buna? Modal. Kumaş ama müthiş rahat. Hatta bunun siyah beyazını sezondan Zeynep abla yeni doğum yaptı biliyorsunuz. Ona doğum günü hediyesi almıştık geçen gün. Öyle başka neler var diye bakarken bir baktım bu rengi indirimdeydi. Çok hoşuma gitti. Bu mağaza ne? G Lingerie. Farklı farklı pijama markalarının ürünleri var. İnternet sitesini aşağı bırakırım. Daha fazla doğum ya da lohusa tarzı, hamilelik tarzı ürünü var. Bunu almak zorundaydım çünkü içinde geliyordu. <laughs> E, mağazada daha az vardı ama şöyle bir sabahlık buldum. Şöyle hem yaz olacağı için bir kısa olarak bunu aldık. Şunun sabahlığını çok beğendim. Hiç benlik değil. Nasıl bu kadar beğendim bilmiyorum. Hani ben ve şu desenler, inanabiliyor musunuz? Hoşuma gitti yani. Bilmiyorum. Çok mu anneanne şeyi? Ben çok beğendim bu arada yani. Öyle deseniz de çok hoşuma gitti. Yani hastane için olabilir, bunlar ev için olabilir falan. Bu tarz şeyler aldım. Ay ne kadar güzel paketlemesi. Bir dakika ben bunu çekeyim de. Şöyle çıktı içinden. Yani birçok şeyimi hamile kategorisinde ürün almayacak şekilde hallettim. Ama ve bununla ilgili triklerim var. Hem kendim öğrendiğim hem etrafta gördüğüm. Ama tabii ki yani sadece böyle bitmiyor dokuz ay. Bir şeylere ihtiyacınız oluyor. Mesela altındaki sürekli önerdiğim pantolon gibi. Bu süreçte de böyle çok güzel bir markaya denk geldim. Türk ve gerçekten hem şık hem zamansız hem basic parçalar yapan hamileler için. Biraz onlardan, biraz hamile kategorisine girmeyen ürünlerden şöyle bir hani neler yapabiliriz, hani ne kadar az şey alarak bu süreci geçirebiliriz falan gibi bir video yapmayı düşünüyorum. Ve onunla ilgili bu markayla konuşmuştuk. Ee, bazı ürünler geldi. Ha, bunun böyle önü uzun. Okey, güzel. Tamam, ben şimdi bunları deneyeceğim. Önümüzdeki günlerde. Ne kadar basic ürünler olduğunu görüyorsunuz değil mi? Gerçekten olması gereken ya. Ama çok özenli bir şekilde göndermişler. Çok hoşuma gitti. Ha, işte benim o yaralarımı saracak olan havalar ısındığında giyeceğim pantolon. Kumaşı ne kadar güzel. Wow. Gerçekten helal olsun.
Yes, güzel. Kulplar geldi.
Ne geldi Bobby? Ne oğlum?
Şu dolabı ve bu divanı tutuyoruz biz. Ancak gördüğünüz üzere kulplar metal. Çok eskiden yaptırdığımız için, yani üç sene önce. Biz şimdi odayı biraz daha böyle ısıtmak adına rattanlar ekleyeceğimiz için bize rattan kulplar bulduk. Hatta siz buldunuz bu arada. Bununla ilgili bir story attım. Asla bulamıyorum. Hani nereden bulacağım falan diye. Ne güzel kesesi. Ee, meğersem işte Trendyol'da da satışı olan ama kendi sitelerine daha uygun, mesela Shopee'de satışları var. Ha bak bir tane de o şeyden yollamışlar. Demiştim onlara. Daha sonra şifonyer geldiğinde de bundan alacağız diye. Şu Pinterest'te vardı ve başka hiçbir yerde yoktu. Değiştirelim mi bunları bu akşam?
Tamam, hallederiz. Ya şeyler orada mı vidalar?
Vidalar bunun içinde. Ve işte böylesi var. Bunu da şifonyeri aldığımızda almayı planlıyorum. Kumru Home Design. Ee, şeyde de isimleri öyle. Instagram'da da şeyde de Trendyol'da da.
Bak bakayım nasıl olmuş.
Çok güzel. Yes.
Sıçradı demişsin.
İstersen yemekten sonra yapalım akşam.
Hiç aç değilim şu an ya.
Ha, iyi, süper. Ben de zaten hemen bunu bitirmek istiyorum. Nasıl?
Evet, güzel.
Beğendin değil mi?
Beğendim.
Bekleme soğuktan ya. Dudido, bunlar senin kardeşinin, biliyor musun Bobik? Bobik. Aşkım o senin yastığın değil, o benim emzirme yastığım ama gene de sen bilirsin tabii. Katlamadım ki. Çift.